İkisi de avukatları aracıyla ortak bir şekilde bunu yollamışlar. Diyor ki, müvekkilim Aslı Enver ve Birkan Sokullu bir araya gelerek 13.07.2012, 13 Temmuz 2012'de başlayan evliliklerini anlaşarak sonlandırma kararı almıştır. İkilinin boşanmaları iki tarafında işlerinin iyiye gitmemesi, yer aldıkları projelerin teker teker yayından kalkmasına bağlıyor diyorlar. Bu magazin kulisi söylüyor. Yani son zamanlarda işleri çok iyi gitmedi. Bu da evde sorun teşkil etti. Bu bağlamda da ilişkileri bozuldu iddiası var.
Tabii. Moraller bozuldu. Evet.
Ama ben başka bir yerde daha okudum. Herhangi bir şekilde birbirinden bir talep, maddi manevi hiçbir talepleri yok. Tamamen nafaka falan hiçbir şey yok. Zaten çocukları da yok.
Zaten ne talep edecekler ya?
Evet, hiçbir şey yok. Tamam anlaştık, eyvallah, bitti gitti diye bitirmişler. Hayırlı uğurlu olsun tabii ki. Bu kadar.
Ay, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Sanki önüne bakınca daha okuyacaksın gibi geldi.
Yok yok bu kadar. Baktım başka bir detay var mı diye, bu kadar. Yani bu kadar net. Yani öz 13.07.2012'de evlendik, bugün de boşandık.
Şimdi avukatlarından olan açıklama, boşanma kararı şu tarihte başlamıştır, bu tarihte bitmiştir, nokta.
Bu kadar. Nokta.
Ondan sonraki yorum gazetenin yorumu, işlerini.
Bravo.
Yoksa ben zannettim ki avukatlar bu açıklamayı yapıyor. Siz bunu bunu diyorsunuz ama böyle böyle değil diye altını çizmek olur.
Yok yok. Bunu da magazin söylüyor. Yani hatırlarsanız Aslı Enver'i hani kız tarafına bakacak olursak ben çok beğeniyorum kendisini. Oyunculuğunu da çok beğeniyorum. İlk Kavak Yellerinde yeni bir yüz olarak Pelin Karahan, Aslı Enver, Dağhan Külegeç falan seyretmiştik.
Evet.
Sonra son bir dizisi vardı. Geçtiğimiz sezon
Suskun Hicran. Adını Hicran koydum.
yok, o adını Feriha koydum o. <laughs>
Hicran'ın suçu ne?
Bana hicran de. Ha? Sen de mi hicran falan? Yok öyle bir şey değil.
Siz söyle, onlar, bizim seyircilerimiz yazarlar bize.
Her şeyi bizden beklemeyin. Yazın lütfen.
Ne olur bir şey söyleyeceğim. Siz zaten arada böyle oldu şöyle oldu diye yazıyorsunuz ya, bayılıyoruz size vallahi. Masamızda gibisiniz. Biz neyi yanlış söylersek ya da eksik söylersek tamamlayın tatlılarım. Öyle değil mi? <laughs>
Valla yazmamışlar tatlıların senin.
Ama yeni istedim.
Adına hicran de, adımı hicran koy değil. Adı hicran. Tamam, hicran. Rumuz hicran olsun.
Hicran dökümü.
O dizi mesela Burak Gülsoy. Bana artık hicran de. Bana pek gelmedi öyle ya. <laughs> Vallahi mı? Bana artık hicran de.
Please tell me. <laughs>
Dizinin isminden de zaten problem olmuş. Ben sana söyleyeyim. Esas problem dizinin ismi zaten. Bak kimse hafızada tutamamış yani.
Çünkü kadının adı başkayken durup dururken bana hicran de mi demiş.
Evet.
Benim adım Funda.
Millet anlamamış niye bu kadının ismi başkayken hicran denmesini istiyor.
<laughs> Evet. Halbuki castingi falan kuvvetli bir diziydi zannediyorum.
İzlememişler. Evet.
Yani ben de ilk bölüm böyle 5 dakika 10 dakika sonra o bitti mi şey?
Hangisi? Bitti.
Hicran ikinci bölümde filan çok kısa.
Bitti. 2 veya 3. Burak Gülsoy da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu dizide.
Tamam.
Beraber başrollerdi.
Ya Buğra Gülsoy da mı çekemedi diziyi ya? Çimen yani götüremedi yani.
Şey hani götüremedi anlamında mı?
Evet.
Ay bu bilmiyorum, oyunculara bağlı mıdır, hikaye midir?
Neye bağlıdır?
Ben sana istiyorum, benim eşim yani Zeynep çok beğenerek başlamıştı. Allah ben kendime bir dizi buldum, çat diye kalktı. Maşallah dediği 2 hafta yaşamıyor. <laughs>